Arkadaşlar merhaba, ben My Sinyor. Uzun bir süre Hayabusa oynamadık. Hani askerden sonra salmıştım. Şimdi sıfırdan tekrardan başlıyoruz kaldığımız yerden. İtemlerimi göstereyim size, itemlerimi paylaşayım. Genelde bunları kullanıyorum. Arkadaşlar kısaca Hayabusa oynuyorum gibi gözüküyor sadece. Tüm mainleri oynuyorum hemen hemen ama Hayabusa üstüne daha çok düşüyorum. Hani Hayabusa'ya daha fazla değer veriyorum. Yani oyununu oynarken asıl zevk aldığım hero'lardan biri. Üstüme Hayabusa oyuncusu tanımam. Bu sefer zamanında Global 8'e kadar kasmıştık. Hani bu sefer Global 1'e kadar gireceğiz. Hedefimiz o. Zamanla kasacağız. Bakalım neler olacak. Hani oyuna sürekli düşüyoruz, çıkıyoruz. Mainler buff yiyor. Bakacağız. Hani bize ne gösterecek yol. Arkadaşlar Hayabusa oynamanın birinci kuralını anlatıyorum size. Arkadaşlar Hayabusa oynanmaz. Hayabusa yaşanır. Ben yaşayarak oynuyorum. El hızı çok önemli. İtemlerimi zaten gösterdim. Yine oyun içinde <clears throat> sizinle paylaşacağım. Hani yanlış bilgi vermek istemiyorum. Herkes item çıkıyor ama herkesin çıktığı itemler farklı. Herkesin yöntemleri kendine. Ama şu an globallar olsun, şu anki sıralamadaki olsun gerçekten troll itemler yapıyorlar. Yani bence gerek yok. <clears throat> Hani herkesin doğrusunu bilmeye hakkı var. Şimdi arkadaşlar XP koridoru neredeyse ormana önce oradan başlarım. Birinci taktik bu. Yani bunu bilmeyenler vardır diye paylaşıyorum. Gerçekten avantajlı. Önce gökkıran çıkıyorum. Normalde gökkıran çıkmam. Zırhtan ben küçüğünü çıkarım ama bu karşıya göre hani dediğim gibi. Karşıdaki karakterlere göre baktığımda önce gökkıran çıkmam benim için daha mantıklı. Seri seri kill almam açısından falan. Neyse hani seri seri kill alamazsak zaten nanayı yedik demektir. Ama bir oyunu da hani itemler belirlemez. Hangi itemi alırsan al, kahramanın nasıl oynadığın önemlidir. Ben hani sadece Hayabusa oynamıyorum ama severek oynadığım tek hero Hayabusa. Şunu düşüremeyiz. Gölgeyi tutturamadık. İlk yerden gol yedik. Dalga geçtiğinizi duyar gibiyim ama iyi seyirler. Şuradan arkadaşlar oyun başı bir Guston'u düşürür müyüz? Sıkıştıralım. Aa, güzel tank da atak yapacak. Siz arkadaşlar böyle ataklar yapmamaya çalışırsınız. Çünkü riskli. Hani takımınıza bağlı. Ben solo giriyorum. Hani her takımda böyle olmuyor. Hani ormana baskın yaptığınızda düşme ihtimaliniz var. Kaçabilecekseniz girin. Riske atmayın derim. Sağlıklı bir oyun için. Şimdi arkadaşlar ben burada alevli pençe çıktım. Diyeceksiniz hani genelde şey çıkıyorlar. Alev pençesi, buz pençesi bilmem. Var da var. Arkadaşlar şurada tekrardan bakalım ormandayız.
Ops, ilk bakın arkadaşlar. Birinci dakikada adamı iki kere düşürdük. Ormanları düştü yani daha. Şurada bizim ADC gidiyor. Pussak mı? Gitti. Öldü maalesef. Gelmeyecekler gibi duruyor. Şuradan Hanabi'ye bir güzel oyun yapalım. Yoksa bizim ADC'yi geri düşürecek.
同じ術は通用しない。
Güzel bir oyun yapmamız lazım. Kalkan açtı, mecbur ulti yapacağız. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ikinci dakikada üçüncü kilimiz. Tamam, bu oyun bizde. Zaten böyle olmalı. Buzlu pençe, kanlı pençe, alevli pençe. Arkadaşlar Hayabusa için bence en mantıklısı kanlı pençe. Karşı rakipten %20 can çalma. Neden diyeceksiniz? Çünkü herkes kanlı pençe çıkıyor. Pardon, alevli pençe çıkıyor. Alevli pençeye nazaran ne bileyim kahramandan güç çalıyor 3 saniyelik. Gerek yok bence. Diğeri de buz pençesi. Hani adamın hareket hızını çalıyor 3 saniyelik, yavaşlatıyor. Şuraya bir oyun yapar mıyız? Ona da gerek yok bence. Çünkü Hayabusa'nın gölgesi var. Hepsine yetişiyor. Ama adamdan o ölüyorduk neredeyse. Adamdan en mantıklısı hani can çalmak. Son dokunuşlar için gerçekten mükemmel. Bu arada bir erken turtle yaparız diye düşünüyorum. Arkadaşlar birinci kural. Hop, şunu çalacağız önce. Ormanımızı kimseye çaldırmayacağız. Turtle yapalım erkenden. Şimdi arkadaşlar Hayabusa'ya göre hani herkes saldırı hızı falan çıkıyor. Abi Hayabusa bekleme süresi hero'su. Buna bekleme süresi çıkacaksın. Gerisi boş. İlk onu gördüm, atak yapayım mı diye düşünüyorum ama aslında orada atak yapabilirdik. Pişman oldum ama şuradan bir Hanabi'yi oynarız. Hanabi'yi keselim. Çok güzel. Bu tankı da alırız. Gök kıranımız var. Ama alırız be. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Daha 4. dakika olmadan 6 kilimiz oldu yani. Oyunda işte böyle bir avantaj ele geçtik. Aslında hani orman için Hayabusa ideal. Çünkü her yere yetişiyorsunuz tabii, bufflanıyor falan ama serilik olsun, yetişmesi olsun, hani kaçanı kovalamak olsun. Bence Hayabusa ya. Yine siz bilirsiniz. Hani ben yine diğer hero'ları da oynuyorum. Bana tek main'im demeyin. Ama severek oynadığım tek hero Hayabusa. Zevk bundan alıyorum yani. Mesela bundan önceki sezonlarda banlanıyordu herhalde. Bir 3 ay kadar banlandı. Hala da banlanıyor. Mesela ben o zamanlar böyle tek tük giriyordum hani vakit buldukça. Hani hiç oynayasım gelmiyordu. Belki bir maç ya atıyordum ya atmıyordum. O da Hayabusa kalmıyordu zaten. O şekilde salmıştım. Şurada pusalım. Gelen olmaz. ACC'yi gördüm. Alır mıyız? Alırız herhalde. Alırız alırız. Çok güzel.
Kalkan işine hiçbir şey yok ama geçelim ya. Gidelim. Buradan da ekmek çıkar bize. TF'lerden kaçmayacaksınız arkadaşlar. Nere varsa batoxlama yerin zaten çıkıyor. Ops. Çok güzel. Gutson'u tekrar düşürdük. Arkadaşlar takımca 11 kill almışız. 9'u benim zaten. Karşı hani şu an o kadar kötü gidiyor ki adamlar çok fena düştü. Ormancıları kasamadı. Ormana hani adam ne blues'unu alabildi ne küçük ormanı dönebildi. Sürekli bastık zaten, gördünüz mü? Hani bu adamların daha şansı var mı? Var. Hani oyun sonu ne olacağını bilemeyiz. Ama karşılarında ben varsam My Hayabusa maalesef şansları yok. Arkadaşlar bu arada hani chatten desteğinizi, takiplerinizi bekliyorum. Bu benim ilk videom. Umarım hani destek olursunuz, abone olursunuz. Böylelikle size daha iyi içerikler üretebilirim. Daha iyi karakterler için itemlerinizi tasarlayabilirim, şey yapabilirim, paylaşabilirim daha iyi itemler. Şu anlık iyisini yapana kadar bence en iyisi bu olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında hani arkadaşlar farklı farklı şeyler denemek istiyorum. Mesela Hayabusa alıp hiç kill almadan oyunu bitirmek gibi. Hani destek verirseniz böyle videolarla karşınıza çıkacağım. Böyle videolar paylaşacağım. Ama siz ne kadar çok destek olursanız benim videolarım o kadar çok üste çıkarsa sizinle daha çok daha fazla video paylaşabilirim. Hani şimdiden destek takipleriniz için teşekkür ederim. Seri bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, Hayabusa kimi kastırıyorsun? Aslında hiç kimseyi kastırmıyorum be kanka. Solo girdim. Evet, ilk tepkimizi aldık arkadaşlar. İşte böyle dehşet başlangıçlar yaptığımızda böyle tepkiler alabiliyoruz. Hani eskiden olan Hayabusa, yani eski Hayabusa ben olsaydım o zaman elim daha hızlıydı. 5 vs 1 oynuyordum. Hani o zaman of bu sonum sen kaçamazsın. Gitti. Eski eli hızlı Hayabusa olsaydım arkadaşlar, hani karşıdakiler çok güzel yazıyordu. Sövenleri de vardı. Hani adam diyordu bu nasıl oynayış? Yani nasıl bir şey diyorlardı. O günleri özlüyorum. Ama oyun o zamandan bu zamana çok değişiyor. Hani bazen artık yetişemeyeceğimi düşünüyorum. Ama bakalım tekrardan sıfırdan başladık. Sıfırdan kasıyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz, nerelere çıkacağız. Tekrardan hani ismimizi yukarılara taşıyabileceğiz mi, gösterebileceğiz mi? Bakalım neler olacak.
TR2 Global 8'e kadar çıkmıştık. O zamanlar ismimiz Joker'di. Belki duymuşsunuzdur. Sonunda ve başında da yıldız vardı. İsmi değiştirdik. Hani sıfırdan temiz sayfadan yeni başlangıçlar gibi düşünelim bunu arkadaşlar. Güzel başlangıçlar gibi kokuyor bu da. Bakalım ne olacak. Hani umarım eskisinden daha iyi, daha başarılı olacağız. Daha güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu sefer herhangi bir engel, bir şeyim yok. Yine elimde hani vakit oldukça ve bu arada buradan kuleyi alamayız, bir şey de yapamayız. Atak girişimi ama maalesef. Aa, dur bakayım. Aa, şu, çok güzel, çok güzel. Gusson'u da alırız. Gölgemi bekliyorum, gölgemi bekliyorum. Ops, Gusson'la gitti. Bu arada 18 kilo olmuşuz, daha oyunun 9. dakikasına gireceğiz. Evet arkadaşlar, hani eskisine göre belki daha iyi, daha başarılı, daha şey. Hayabusa rakibine lan senin. Ah ah, epiyim kanki. Kral 3000 maçı var demiş takım arkadaşımız. Uzun süre oynamıyorum. Epic'le de alakası yok. Efsaneyiz şu an. İnşallah mistik olacağız iki maça. Bakalım. Her maçımız böyle geçsin. Şu anlık güzel gidiyoruz. Gusion beni kesemezsin kanki. Ne yapıyorsun sen? Kesebilecekmiş gibi inanmış.
俺たちの任務はまだ終わったわけじゃない。
Bu arada karşıyla bizim takım bir laf dalaşına girdiler. Yani arkadaşlar daha da hani anlatacak bir şey yok. Az çok hani gösterdim. Nasıl başladığımı, amblemlerimi, itemlerimi, her şeyimi gösterdim. Gerçeği bu. Hani olması gereken bu. Tekrar gösteriyorum şöyle. Olması gereken bu yani. Bunun dışında hani artık el beceriniz, elinizin hızlı olması. Onun dışında tabii kullandığınız cihaz da önemli. Ben iPhone 14 Pro Max'ten oynuyorum ama bazen telefon kasıyor gibime geliyor bu oyun için. Hani ne bileyim, bir oyuncu telefonu almayı düşünüyorum. İnşallah o günler de gelecek. Tabii onlar da çok fark ediyor. Hani şeyi olsun, saldırısı olsun, hızı olsun, yenileme hızı olsun. Cidden çok fark ediyor. Gusion sen kaçamazsın dedik, kaçırdık. Çok güzel, alfa aldı onu.
Arkadaşlar şöyle tekrar göstereyim itemleri. Çok güzel 21 kill olduk. Hiç ölmedik. Bakalım nereye kadar böyle götürebileceğiz. Artık yani max leveliz. Son itemimizi de aldık. Umutsuzluğu da aldık. Yine hani hazırda olsun diye arkadaşlar bir ölümsüzlük çekebiliriz. Elimiz her ihtimale karşı orada olsun. Burada çok kötü bir TF, bir takım yanlış girdi. Bir şey de yapamadık. Ultimiz de gitti.
心配するな。いくつか作戦は考えてある。
Geri dönebilir miyiz oraya? Hanabi de burada. Alır mıyız? Alırız herhalde be. Çok güzel aldık, çıkalım abi. Bir şeyimiz yok zaten. Ultimiz yok. Düz vuruşta aldık Hanabi'yi.
ここは俺に任せて。
Şu Lord'u eritelim. Valir eritti herhalde ya. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, oyun dönecek gibi duruyor fark ettiyseniz. Gusson sen ne yapıyorsun kanki orada? Aa, toplu geliyorlar kanki. Sen bir cici çık aradan. Gusson'a niyet, Cici'ye nasip. Aa, Gusson geri geldi. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış. Evet abi, gölgeden gölgeye. Güzel bir oyun. Bu tankı da alırız be. Tek kaldı. Ben biraz geriden vuruyorum arkadaşlar, benim içime girmesin diye. Kill vermemişiz. Vermek istemiyorum. Çok güzel. 25 kill olduk oyunun 12. dakikası. Yine her zamanki gibi yardırıyoruz. Yani elim soğudu arkadaşlar.
だらしない先 生で すまない。
Kötüleştim dedim ama yine benden iyi yokmuş.
お前は死ぬ。
En iyisi yine benmişim. Yani yine en iyi benim. Kendime rakibim. Üstüme tanımam. Ego yok arkadaşlar burada. Bakalım nereye kadar gidecek böyle bu liderlik. Ben şimdi sıfırdan kasıyorum. Bak bu ismi aklınızda tutun arkadaşlar. Global 1'e kadar gireceğim. Ondan sonra demedi demeyin. Sıfırdan başlıyoruz. Hani sonra yok sinyor kimmiş, nereden gelmiş, nasıl oraya çıkmış demeyin. Şu Gusson'u tekrar düşelim. Oh, tek tutuyor adam. Hani bir sen de elveda. Bunlar bu TF'yi çok güzel verdiler. Arkadaşlar hani söyleyecek bir şey kalmadı. 27 kill olduk. Ama tabi biliyorsunuz, aa, takım elendi lan. Kaç kaç abi. Hiçbir şeyimiz de yok. Bir atak yaparız burada aslında. Takım TF'de gitti. Şu tank beni ürkütüyor. Hiç sevmiyorum bunu ya. Güzel bir oyun yapacağım aslında oraya. Deniyorum. Bak Cici'yi gördüm. Tank da arkamdan geliyor. Şu Cici'yi alamaz mıyız abi ya? Çok sıkıntılı.
Bakalım neler olacak. Pusu atmış olabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi itemleri, oynayış şeklini, stilini, her şeyini gördünüz. Hani biraz el performansı, elinizi alıştırmanız lazım. Ben antrenmanlar falan yapıyordum. Uzun süre girmedim ama yine paslanmamışız. Şunu aradan çıkaralım hemen. Çiçeği de. Çok güzel. Arkadaşlar size artık oyunda sessizleşiyorum. Bir şarkıyla bırakıyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Tekrardan kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, destek olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var şu anda. Hani yeni bir kanal, sıfırdan başlıyoruz.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Vai me parar, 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 vai me parar.
Na festa do fim de semana. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.